Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ayaz'dan oynuyoruz.
Tamam mı? Tamam mı olsam ya?
Mobil Legends oynuyoruz. Tabii ki her zaman gibi oluyor.
Tamam mı olsam?
Bu arada ben videoyu çok iyi başlattım.
Tamam olsam.
Ben ortadan gideceğim ya.
İyi ya.
Sen sağdan gidebilirsin. Buyur.
Yapma.
Bu ne? Evet, Ayaz'a el chat attım. Ve bu arada bu arada bu arada abone ve like atmayı unutmayın.
Uzun zamandır e, çekmiyorduk ha.
Bildirimleri de açın bak. Video bak, video attığımızda size ding diye ses kalacak.
Dur.
R R R R R.
Adam B D var ha.
Ne?
Adam B D var.
Aa.
Hayır değil. Uy, güzel bulduk. Ben tam
Olmaz.
wow, wow.
Bak bu sesi duyanlar çıtlatmaz. Bir dakika. Duyuyor mu? Bir İngilizce konuşuyor. Yazlar Türkçe, İngilizce konuşuyor. Senin gibi ben oyunu.
Var oyuna güncellemedim.
<coughs> Kim gelecek lan bana?
The snow. They call.
Üçüncü seviyeyim. Oha. Kule vurdu. Oo. Oo.
Göremiyorum.
Quit it.
Arkadaşlar ölüyordum. on iki bin canındaydım lan neredeyse.
Aa!
Aa. Aa. Ya kulenin amına ya. Aa. Milyonları öleceğim şimdi. Oh. Bana can verin. Onlardan can almak istiyorum diyor.
Kule vur.
Alamadım ya. Gidiyorum.
Nasıl? Ya.
Ya bak sen uzaklardan niye vuruyorsun? Kalk gel. Diyorum lan.
Canım yok canım.
Kaçtı. Allah'ın belası kaçtı.
Adam dört seviye, dört seviye oldu. Adam dört seviye oldu. Hadi hadi.
Kaçtı.
Hadi hadi.
Yardım edemem. Nereye gittim ya? Ya adamın bir noktaları var ya. Ayaz, okçunun canını gördün mü?
Yes.
Okçunun canı var ya bir. Yemin ederim bir. Kaç seviyesi?
Evet ya.
Ben gidiyorum şuraya.
Canım yok.
Tamam böyle pok olur.
Memory.
Oluyor amın.
What for? Pitch black.
Ye.
Kuleyi öldüm.
Ya ben abi iki kilo var ya.
Kuleyi öldüm.
İki kilo var ya.
Üç kilim var.
I find clarity.
Geliyorum.
Sen gelme gelme. Ben bunları bir sefer öldüreceğim. Kaçma. Orospu çocuğu. Nereye gidiyor? Karakter kendisi gidiyor oğlum.
That smile is all I have.
Aa!
Quit it.
Team destroyed a turret.
On alert.
Oo, geliyorum oraya.
Okçu gel buraya. Adam.
İntikamımı alacaktım ya.
Ya git ya. Ben yakaladım onu.
Bırak intikamımı alayım ya.
Ya ben yakaladım onu. Can, can, can lazım, can lazım, can lazım, can lazım. Üç. İki. Yok, yok ben bunu böyle ya. Ben böyle ya.
Yanıma gel.
Ya bu ne abi, hile miydi ya? Bu da hile ya. Bu ne? Ölüyor.
Where to?
Kaçıyor kaçıyor ya.
Beni kuleye götürüyor. E,
Quit it. Danger.
Yes. Aa, aa. Geleceğim geleceğim oraya. Nasıl sekiz seviye oldun hayvan?
Ne oldu ne?
Sıç.
Adam. Vay! Adam içeri gözükmüyor.
Bekleyin geliyor.
Ya kaçıyor ya.
Didn't hurt.
Geliyorum. Abi.
Yok, yok, yok.
Geldim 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 vallahi geldim.
Buraya.
Bana doğru gelsene.
Buraya.
Çek bana.
The snow I recall.
O benim. Alsaydım var ya geber.
Bak bak bak. Bak bak.
Don't run.
Benim.
Ya gitsene çocuk.
Colors.
Buraya gel.
It's You asked for it. No warmth.
Lan git ya.
Ne?
Ya ya benim köyüm.
Of! Of! Aa, selam.
Ayaz ölüyor. Ayaz çünkü ezik. Azik Ayaz azik azik.
Öldüm.
Oğlum orada ölme ya.
Ya ultim açık değil.
Sadece ultinle öldürebiliyorum.
Ha. Aa, aa. Öldüm ya. Nasıl öldüm?
Hepsini öldür. Tek başıma hepsini öldüreceğim.
Oha! Oha! Oha, takım buraya geldi.
Hepsini tek başıma öldüreceğim.
Oha! Bu arada ben bunu hepsini tek başıma öldürürdüm bu arada. Gerçekten öldürürdüm bu arada.
Hadi lan.
Ne geliyorum?
Ah, öleceğim. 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 Evet ama dört kişiyi nasıl... Ya bir... Bak öldürüyorum birisini, çok az canı kalıyor, arkadan kaçıyor, diğerleri savunuyor. Ya pisliz ya. Ay benim kilimi geçtin. Olamaz. Birlikte ben alırım.
Ya abi yeter ya, kilimi çaldı adam. Söylüyor.
Our turret is under attack.
Öldür.
Kaç kilim var?
Ha?
Our turret has been destroyed.
Sekiz.
It is black, you see.
Benim yedi ya. Yok geldim geldim.
Ya diğeri kötü, biri sana.
Ya geliyorum. Hepsini öldürme. Ya hepsini öldürme. Gel lan.
Gel.
O benim bu.
Seni kim?
Evet.
Şimdi gözünü Arr.
Senin var ya o topu ben şimdi yerim.
Oha! Oha! Oha!
Öldüm bu arada.
Uyuyum. Yine kaçtım.
O helal. Lord öldürsene Lord'u.
Your team destroyed a turret.
Hadi bir saldırı
Canım yok. Ah! Ah!
<laughs>
Adam bana bir tane vuruyor.
O ya. Hayır. Okçu ölüyor. Bak o kimse ne var?
Oh.
Ay hepsini öldüreceğim.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Ah!
Neyse.
Öldüm.
Kaç seviye?
On bir. Öleceğim. Can ver.
Your team destroyed a turret.
Birisini öldürdüm.
Adam hepimiz kuleye öldük biliyor musun? Hepimiz kuleye öldük.
Manyak attı.
Hepimiz kuleye öldük ya.
Ama beni geçemeyecek. <laughs>
Ya siktir oğlum, sen böyle şekilde sus ya.
Ne?
Gidiyorsun oğlum. Gidiyorsun oğlum, ben seni öleceğim kimleri. Erkenden gidiyorsun öldür, öldürüyorsun ya.
Sen nasıl kule öldürdün? Söyle alır mısın?
Ya sen sen nerede öldün?
Adam bana bak canım şu kadar tamam mı? Birisini öldürdüm bir adam da böyle sıktı.
Hayır.
It didn't hurt.
Ya adam botunu çağırdı ya.
Ha? Ay ben kuleye öldüm. Adama kill geldi benim killim bir de.
Ortada ne yapıyorsun şimdi orta mı? Gel lan parak.
Ben o on ben evim on beş seviye.
Onun herkes ortada.
Olmak.
Baba baba burada var.
Aa, burada bekliyorlar. Ya.
Almadım ki. Gördün. Bak fark etmedim ki ben.
Adam durdurma nasıl durduruyor? Onun durdurma özelliği yok ya.
Adam duvar kurmuş.
Adam durdurma özelliği var şu an.
Hadi bir lan. Ya of ya.
Abi gitsin oğlum.
Aa on üç oldum lan. on üç seviye oldum.
Ya bir yiyorsanız gidin ya. Ya bir yiyorsanız gidin ya. Yiyebilirim çünkü yapıyorum ya.
Oha bütün takım her yerden dalıyor. Ağzına sıçtı. Hadi lan. Yık yık lan. Lan nasıl kuleye öldün?
Ya buraya ölüyorlar ya. Biz herkes buraya ölüyor oğlum.
Ben minyonları savunmaya gidiyorum.
Şey ya.
Ya gidelim. Ya beraber. Ay, büyük güçlerinde var ya. Sen ultiyi aç.
O.
Ben de e, şu hani var ya benim tamam mı?
O yapıyor. Tam dur dur şuradaki ne arayayım dur.
Tamam.
on beş seviye olacağım.
Ana. Bir, iki, üç, dört. Bak ben kontrol edeceğim. Sen verdim.
Kontrol ediyor. Ben de bu adam beni çekti. Adam beni çekiyor ya. Bu ne abi?
Aa gelme.
Sen kaç kere?
Oğlum niye bana geliyorsun?
Para. <laughs> Babam kızdı. Babam kızdı dayı. Abi kayıtta.
Evet. on yedi dakika. What the that? Şu koya yıkamadık. Yıkın lan. Ha!
Oğlum ben oraya milyon yok yani hesaplarım. Bakarım oğlum ben oraya. Uğur'un en doyuran lan şeyden. Dom. Ya yapma yapma. Bak bir daha bir şey söyleyeyim.
Hadi beraber gidelim. Bak beraber daha güçlü oluyoruz. Vallahi beraber daha güçlü oluyoruz. Gel. Geri gel. Ben alayım o seviyelere. O ben de on beş olayım.
Abi bunu al.
Gel beraber.
Uğur'un bu nasıl on beş seviye oldu?
Bir, iki, hadi dur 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 bekle bekle.
Bu nasıl on beş seviye oldu?
on beş.
Lan.
Bekle buraya gel. Aa, gel. Abi iki üç tane. Şaka.
Yıkarım abi ben orayı.
Yıksana sen. Helal yıktı.
Ne yapayım?
Ah.
You have slain an enemy.
Ya ayı oha. Arkadaşlar videomun üzerime atlıyor.
Var ya ölmedim bu arada.
Ya bunu abi herkes öldü ya.
Ölmedim ha. Canına bak. Ay, ay sen nerede? Oğlum. Ya bunlar duvar kurmuş ya.
Hakikaten hayat evde saldırı.
Sen de olmasın bak beraber dalalım tamam mı?
Ya beraber zaten adamları.
Siz daha Aa.
Adamlar on beş seviye oldu.
Bazıları on dört.
Yo devrimleşi.
O nasıl bir lord lan?
Rod. Adı Rod. Adı Rod'a.
Abi bizim arıyorlar orada.
Adı Rod'a gidelim. Adı Rod'a gidelim.
Ha, bas bas bas.
Rod'a.
Bas. Hepsi orada gidiyor. Aynen öyle değil. Biz savunalım bak. Ben de gidiyorum.
Bilmiyorum ki şey var.
Sen tek başına öldürür müsün?
Yok oldu.
Gel gel. Geldiler. Allah'ın belaları geldi.
Nereden soruyor?
Nerede? Ne yapacağım lan?
Evet, yok lan oldu.
Aa, bir tane vurdu ölüyorum. Ulti bitirdi. Gelecekler şimdi gelecekler.
Bir ulti var, iki tane ulti var. Aldım.
Nice and clean.
Gel buraya.
You have slain an enemy. Double kill. Triple kill.
Lan sen ben çıkıyor. Oy, yakın yakın.
Wow. Wow, wow, wow.
Alayına alayına.
Çocuk pes etti lan. Oğlum çocuk pes etti.
O, o nasıl bir lord lan?
Ha?
O nasıl bir lord? Eğer bir tur bir tur daha mı atalım yoksa bitsin mi?
Lord gelmeden öldürdük. İçeri kanal.
Ee, yirmi bir dakika olmuş. Bir tur daha.
Tabii ki.
Arkadaşlar bir tur daha açacağım. Oo.
Oo.
Altın yes. Usta Lig.
O hale geldi. Tabii.
Yes. Karakterleri alabiliyorum. Ayaz, Ayaz Usta Lig karakterlerini alabiliyoruz artık. Yes. Allah'ım. Allah'ım razı olsun. Usta Lig oldum bir dakika. Kaç?
Üç bin liram var. Üç bin liram var. Üç bin liram var.
Kaç param var? Kaç param var benim? Ona göre karakter alacağım. Hani biz hani Usta Lig'de olmadığımız için karakter alamıyorduk ya.
Ha?
Herkes alacağız. Aa.
Yes be.
Ya. Hayır. on üç bin liram var. Lan benim yirmi beş bin.
Dur şuradan koleksiyonu üç yüz yetmiş beş liraya verdim.
kırk bin liraya aldım.
Nereden aldın? Nereden aldın? Nereye girdin?
Oğlum hadi ya, aramıyorum. Aldım be.
Nereye girdin?
Ne? Şey, şeylerden.
Nereden?
Nerede?
B B.
A, telefon. Burada şeyler var. Oğlum ne yaptın?
Yapmadım.
Sen cidden şimdi ne yaptın?
Ya geri bir şey yapmadım.
Bir şey yaptın oğlum sen.
Ne, nereden girdin oraya? Nereden girdin? Söyle vallahi söyle. Şunu alsana.
Kemik mızrağı arama.
Alabiliyorsun.
Oğlum bende o karakter var mı?
He, ta Thanos.
Yok buna.
Var mı? Doğa tahtı şeyi ne?
Kötü avcısı.
Bu ne? Aa, Alpa'nın. Ben bunu alacağım. Ayaz, Ayaz, Ayaz nereye girdin? Nereden girdin? Ne?
Rüya, kötü rüya avcısı.
Sabır'ın bu. Ayaz. Söylesene Ayaz. Alpa'nınkini mi alayım yoksa Sabır mı?
Arabanın içine. Aa.
Kas, kas, kas.
Hmm. Ver.
Boş ver.
Ver. Abi. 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 Dur. Dur.
Yes.
Dur. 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 Ha, dur.
Hadi Ayaz.
Dur. Ha, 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 ha.
Oğlum harita değişti.
Bak. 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 Bak.
Bu ne?
Bak. Thanos. Thanos. Thanos.
Aga be.
Karakter ararım gel.
Be aramıyorum ki, benim otuz iki bin liram olması lazım ya.
Benim on sekiz bin lira var. Aramaz mı?
Sen on beş bin lira alabiliyorsun. Hadi hadi çabuk anne geldi.
Ödüller.
Hadi hadi. İstek atıyorum gel.
Dur Arda. Arda dur bir karakter alacağım.
Ha sonra alırız. Sonra alırız.
Karakter.
Tamam. Oha haritaya bak. Bu ne bu, bu ne? Ustalik.
Lan dur başarılarda bir şey var. Üstelik parası var.
Hadi dakika geliyorum. Yes.
Lan.
Nereden aldın?
Ha şeyden bay.
He, Bir daha başlatacağım. iki dakika yirmi altı saniye mi? Burada bit- bitirelim mi videoyu?
Tamam bitirelim.
Evet arkadaşlar, burada videomuz sona eriyor. Görüşürüz. Usta Ligi'ne ulaştık. Ve boom.